Martıların gözlerinden dinledim. İstanbul'un boğazı yanmış dün gece. Yıldızlar şahitlik etmiş. Güya suçlu benmişim. Oysa can, yemin olsun yanağımdan süzülen denize. Ben bu şehri yüreğime içirmedim. Göklerden hicran yağdı. İstanbullu bir geceydi. Yere düşen her damlanın yüreğinde sen vardın. İsmin dudaklarımda idamlık bilmeceydi. Yalansa kahrolayım. Sen İstanbul kokardın. Sevda dediğin gülüm bir bu sedir dudağımda. Bıçak gibi, yasak gibi, kan gibi. Utanır, intihar ederdi ölüm. Hayata rest çekip ağladığımda. Korukak gibi, tutsak gibi. Yaşanmamış an gibi. Ben nal olmuş bülbülüm. Sen deli gülsün bağımda. Toprak gibi, yaprak gibi. Candan özgecan gibi. Kuş uçmaz kervan geçmez dağımda. Kah aşkı yağan kar tanesi. Kah Leyla tüten rüzgardın. Zambak gibi, leylak gibi. Sigaramda duman gibi. Sevdiceğim, sen İstanbul kokardın. Dayadım on dörtlüyü İstanbul'un şakağına, İstediğim gül içmekti. Gözlerinden bir yudum, seni sordum gündüzlerce, bu şehrin her sokağına. Söylemedi, inat ettim gece seni uyudum. Ben bir sana, bir bu şehre gül dedim. Ayla toprak şahittir. Şahittir denizle gece. Sensizken İstanbul'da bir kez olsun gülmedim. Yıllar kapımı çaldı. Ellerinde vur Emre. Yokluğun var sen yoktun. Ölüm geldi ölmedim. Ağladım yüreğimde sen. Sen de divane İstanbul. Aşkından hatıra dedim. Gözyaşımı silmedim. Ben bir sana, bir bu şehre gül dedim. Belki de can, ben bu şehre güller için çok sevdim. Gözlerimden dökülen yaş denizi ıslatıyor. Sevda kilim, hasret nakış, gönül derdi dokuyor. Çatlayası deli yürek, sen sen diye atıyor. Oy gece gözlüm oy, İstanbul seni kokuyor